Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün ama videoya geçmiyoruz. Neden? Ama abone olup like atmayı atmıyorsunuz. Ben de çok üzülüyorum. Şimdi like atıp abone olup bildirimleri açıp her şeyini söyleriz. Yeter ki kanalıma abone olup beğenmeyi, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Kanalda küfür müfür yoktur. Bu videoda açıklanır. Şimdi roblox nokta com nokta tr yazıyoruz. Videoya geçelim. Ne olur? Geçelim zaten. roblox nokta com nokta tr yazıyorsunuz. Buraya Twitter'ına gireceğiz şimdi. Bakalım bir şey var mıymış? T V T. Oraya neden W koydum? Çünkü oyun yabancı olduğuna göre bence gene böyle çıkar. Arkadaşlar şu an zaten akşam çok vermemeye çalışıyorum. O yüzden Türk Ha, burada. Buraya iniyoruz. Roblox Türkiye. Roblox Türkiye Twitter. Buna tıklıyoruz. Şu an Twitter'a bağlanıyor. Ama neden bağlanıyor? Şu an internet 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 internet. Abi neden bağlanamıyor? Ne anlamı? Heh, bağlandı. Bağlandı, bağlanıyor, bağlanıyor. Burada bak Roblox yeni bir fotoğraf yollamış. Bakıyoruz şöyle bir fotoğraflarda bir şeyler var. Normal değil bir şeyler. Bizi bunlar ilgilendirmiyor. Free Robux, bedava Robux. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu deneyeceğim ben bunu. Bunlar ses gelmiyor zaten. Hmm, biz burada bir şey bulamadık. Yani burada bir şey bulsam şaşıyordum. Pek bir şey bulamadım ben. Tweet yazısını yine tıklayacağım. Ben roblox nokta com yazacağım oraya. Siz bir dakika, ben buraya bir montaj yaparım birazdan. Ya da durun, buraya montaj yapmayalım. Twitter'ı siliyorum ben burada. roblox nokta com nokta tr'ye girelim bir de. Ayarlar. Abi bilgisayar kaldırmayacak yani en sonunda.
İnternet ne kadar yavaş, ne kadar yavaş. Şimdi Roblox nokta com on Trainer. Geri kalanı play. Bir dakika ya, bura değildir Roblox. Angstmental. Şu an Roblox'tayız değil mi? Ulan bunu kim tasarladı? Bunu kim tasarlıyor abi? Geldik Roblox. Bir dakika. Şimdi bir şey yok şu anlık. Abi bir şey yok. Bir şey yok şu an. Abi neden böyle bir şeyler oluyor? Böyle Roblox işi. Anlayamıyorum. Hacklenmiş. Bazı videolarda söylemiyorlar. Hmm. Şuraya bir yazalım bakalım. Roblox nokta com falan filan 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 çıkıyor işte, anlamıyoruz bunu. Şu an yani hiçbir şey yok burada yani. Yani Roblox'ta pek bir şey bulunamıyor ama birkaç gün önce falan hacklendi Roblox, yani oyun açıldı, bir hacker silmişti. Sonra onu düzeltirken oyuna birkaç güncelleme yaptılar. Sonra bir tane hacker bağladı. Nasıl bir şeyse anlayamadım yani. Bir şey anlayamıyorum. Bir dakika, bir, bir şeye bakacağım bir de. Bir dakika, ben bir Brawl Stars oynuyorum. Bunu çekmedim ama neden? Yani pek çekmek istemedim. Zaten oyun şu anlık güncelleme falan gösteriyor. Ben güncellemeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar güncellemeye çalışıyorum ama o güncelleyemiyor. Ama elinden gel. Bazen içinde bence diyorsunuzdur yani. Ben birkaç gün önce çıkmıyor ama telafisi gelecek. Gelecek. Belki de ben pek oyun oynamıyorum ben. Video pek çekmiyorum yani. Söylemiyor. Benim kanalım zaten hiç izlenmiyor. Görüntülemeler falan olmuyor. İzlenenler olmuyor. Ama ben bu videoyu çok acayip fazla izliyorum. Lütfen bu videoyu izleyin. Tüm benim kanalıma bildirimleri açın. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Bir ses mi geliyor ha? Burada yani bir şey yok şu an oyunlarda. Ama bilgisayar oyunlarında birkaç eksiklikler, arızalar, her şey oluyor ama neden oluyor?
Bakın şu an buralar Minecraft falan filan var. Ama bilgisayarda böyle bir şeyler oluyor böyle. Yani bir inşallah güncellenmiştir. Düt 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 düt. <laughs> Bak bu diyor. Karşıma bu yazı geliyor. Güncelleme hazır. İyi haberler, Brawl Stars'ın yeni bir sürümü var. Şimdi kardeşim bu ne ala? İnternetten Brawl Stars oynayamıyoruz. Brawl Stars'a giremiyoruz. Brawl Stars'a hiçbir şey yapamıyoruz. Bu ne ya? Yani. Dar. Roblox hacklendi. Birkaç konu konuşuyoruz. Roblox hacklendi. Saat on dokuzu üç geçe galiba hacklendi. Öyle biliyorum. Sonra herkes neden girmiyor, neden girmiyor. Hatta bana hiçbir oyunu sokmuyor neredeyse. Brookhaven'a sokmuyor, öbür oyunlara sokmuyor. Bazı kişiler de artık kaydolmuyor Roblox'a. Neden olmuyor hiç bilmiyorum. Galiba hacker bunları yaptı. Bir de o oyunun yapımcısının karakterini yapmış. Online yapıyor. Oyun yapımcısının karakteri aynı. Bir dakika, bir dakika. İnternete alıştıracağım bir dakika. Bir dakika, internete bir gireyim. Rob. Ya Rob. Bir dakika ya Rob. Rob. Roblox. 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 Q. Bir dakika. Resmi. Ay çıktı orada. Hmm. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Bu adamın şeyini almış. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.